Gümbür gümbür top atışları, kükreyen okyanuslar, şakırdayan kılıçlar, patlayan tabancalar ve sayısız rom şişesiyle on sekizinci yüzyıl korsanları hala hayal gücümüzü ele geçiriyor. Buna rağmen ve hepimizin bir korsanın aşağı yukarı nasıl göründüğünü bilmesine rağmen korsanlarla geçmişin diğer ikonları arasında önemli bir fark var. İster zırhlı ortaçağ şövalyeleri olsun, ister maskeli ve pelerinli yol soyguncuları, bu figürler neredeyse her zaman erkeklerden oluşur. Korsanlarda durum böyle değildir. Sakallı, yaşlı denizcinin o sert imajının yanında cesur, güzel, vahşi bir denizci kadının da başka bir imajı vardır. Peki neden korsanlar tarihteki diğer figürlerden daha fazla zihinlerimizde bu erkek egemenliğinden kaçabilmişlerdir? Aslında bunun çoğu iki inanılmaz kadına, Anne Bonney ve Mary Read'e bağlıdır. Çağın en ünlü ve en korkulan kadın korsanlarıdır. bin yedi yüz yirmi dört tarihli Korsanların Genel Tarihi adlı kitapta anlatılan ve serimizin ana kaynağı olan bu iki kadının hikayeleri o dönemde dünyayı şoke etmişti ve bugün de etkisini sürdürüyor. Anne ve Mary her biri cesaret, tehlike ve tutku dolu büyüleyici hayatlar yaşadılar. İnanılmaz benzerliklerle dolu olan bu iki kadının kaderleri onları büyük mesafeler boyunca bir araya getirdi. Mürettebat üyesi, yakın arkadaş ve belki de sevgili olarak birbirlerine bağladı. Bugün bile onları ünlü yapan bir hikayede Anne Bonney ve Mary Read sonunda trajik bir sona ulaşmadan önce üst üste gelen zorlukların üstesinden geldiler. Bu, denizlerde yol almış en ünlü iki korsanın hikayesidir. Bu, yelken çağının en ünlü iki kadınının hikayesidir. Anne Bonney ve Mary Read'in hikayesi. Bu, Wars of the World'dur. Hikayemize önce anneyle başlayalım. İrlanda'nın Cork ili Kinsale'de Anne Cormac olarak doğan Anne'in hayatı istikrarlı bir başlangıç yapmadı. O, bir hizmetçiyle işvereninin kocası olan avukat William Cormac'ın evlilik dışı kızıydı. Bu oldukça vicdansız adam, zengin eşiyle birlikte İrlanda'daki kır malikanesinde yaşarken Anne'in annesini hamile bıraktı. Çocuğuyla karısı ve ailesinden uzaklaşmak için Londra'ya taşındı. Burada Anne'in babası onu erkek gibi giydirip karısından para almak için meşru oğlu olarak gösterdi.
Bu karmaşık aldatmacayı tamamlamak için annenin bir erkek çocuk gibi davranmasını da sağladı. Hatta o dönemde kızların öğrenmesi gereksiz görülen konularda bile ona eğitim verdi. Bu tuhaf düzen uzun süre işe yaramadı. Çünkü babasının karısı sonunda bu aldatmacayı fark etti ve parayı kesti. Zengin eski karısından aldığı harçlık kesilince ve artık itibarını yitirmiş hukuk bürosuna da müşteri gelmeyince annenin babası yeni dünyaya göç etti ve Carolina eyaletine yerleşti. Bonnie Ann onunla birlikte geldi ama yerleşmek gibi bir niyeti yoktu. Babası köle sahibi olan bir plantasyonda çalışırken annesi o on iki yaşındayken vefat edince annenin hayatında çok şey değişti. Bunlarla kendi yöntemleriyle başa çıktı. Ateşli öfkesiyle tanınan anne sadece on üç yaşındayken bir hizmetçi kızı bıçakladı. Belki de ölümüne. Israrcı bir talip onu takip etmeyi bırakmayı reddettiğinde anne onu dövdü ve neredeyse adamı öldürüyordu. Kendini nasıl savunacağını bilmek zorundaydı. Çünkü anne aynı zamanda ateşli kızıl saçları ve göz alıcı güzelliğiyle de tanınıyordu. Bu, bin yedi yüzlerde Charleston gibi hızla büyüyen bir kasabada birçok erkeğin ilgisini çekmesini sağladı. Bu ilgiden her zaman rahatsız olmazdı. Sık sık sahil kenarındaki meyhane ve hanlara gittiği bilinen anne, erkekler üzerindeki gücünün farkına vardı. Garip bir şekilde karısının hizmetçisiyle birlikte olmuş bir adam olarak annenin babası bu evlilik dışı ilişkiye aşırı sert bir bakış açısıyla yaklaştı. Tüm bunlar anne denizci ve küçük korsan James Bonney ile evlenince değişti. Babası evliliği kabul etmedi ve ikisi birlikte kaçtı. Bazılarına göre annenin öfkesi bu olayda doruğa çıkmış ve genç kadının babasının plantasyonunu ateşe verip tamamen yakmasına neden olmuştur. Bu ayrılmadan hemen önce olmuş ve anne bir daha geri dönmemiştir. Bu hikayeyi doğrulayacak hiçbir kayıt yok, ancak bildiklerimizle uyumlu. Her iki durumda da anne yakın zamanda Carolina'ya geri dönmeyecekti. Onun tamamen başka planları vardı. bin yedi yüz on dört bin yedi yüz on sekiz yılları arasında Anne ve yeni kocası Nassau, New Providence adasına taşındı. Şimdi ne düşündüğünü anlıyorum. Yasak bir aşk sonrası Bahamalara hızlı bir kaçış tam bir rüya gibi. Ama korkarım bir daha düşünmek zorunda kalacaksın. Bugün Bahamalar ekonomisinin yaklaşık yarısı turizmden gelse de o zamanlar Nassau'ya gelen tek insanlar korsanlardı. Ve onlar bakir plajlara, berrak sulara ve tropikal vahşi yaşama ilgileriyle tanınmazdı. Hayır, Nassau'daki korsan sığınağında başlıca faaliyetler hızlı para kazanmak ve onu daha da hızlı harcamaktı. Sarhoş sefahat ve açıkça kanunsuzluk bu korsanlar cumhuriyetini tanımlıyordu. Görünüşe göre Anne Bonney buraya tam anlamıyla uyacaktı.
Anne, limandaki meyhane ve barlarda sık sık vakit geçirerek Carolina'da en sevdiği şeyleri tekrar yaşadı. Katiller ve serserilerle omuz omuza oluyordu. Kocası artık bir muhbir olarak çalışıyordu ve İngiliz valisi tarafından suçluları yakalaması için para alıyordu. Annenin korsanlarla bu kadar, nasıl desem, yakın olması hem mesleki açıdan utanç vericiydi hem de kişisel olarak acı vericiydi. Korsanların tarihi bunu kibarca ifade eder ve annenin, alıntı yapacak olursak, iffet konusunda pek de çekingen olmadığını söyler. Aynı bin yedi yüz yirmi dört tarihli yayın bir seferinde annenin kocasının onu başka bir adamla hamakta yatarken yakaladığını belirtir. Mükemmel balayı ortamına rağmen James Bonney ve Anne'in evliliğinin pek de iyi gitmediğini söylemek oldukça adil olur. Anne'in yakın dostlarından biri, acımasız kaptan Charles Vine'e karşı isyan başlatacak olan kötü şöhretli korsan kaptan John Rackham'dan başkası değildi. Gösterişli kıyafetleriyle tanınan Calico Jack ve Anne birbirlerine öyle aşık oldular ki birlikte bir hayat kurmayı planladılar. Calico Jack'i hatırlayabilirsin. Onunla daha önce dönemin en ölümcül korsanları Blackbeard ve Charles Vane hakkındaki önceki videomuzda tanışmıştık. Yakında onun hikayesinin sonunu da öğreneceğiz. Şimdi Anne Bonney'e dönelim. Anne ve Calico Jack birlikte bir gelecek istiyorsa Anne'nin mevcut kocası engeldi. Calico Jack bir korsan için en azından düzgün biri olarak onurlu olanı yapmaya karar verdi. Anne, kocasını öldürüp kaçmak yerine boşanma karşılığında adama para teklif etmeye karar verdi. Korsanlar arasında bu olağanüstü derecede centilmence bir davranış. Ancak James Bonney bunu reddetti ve bu yüzden Calico Jack haydutlardan oluşan mürettebatıyla denize açıldığında Anne onunla gitmeye ve kocasını geride bırakmaya karar verdi. Babası bilseydi ne düşünürdü? İnsan ancak hayal edebilir. Bir korsan gemisi her ne olursa olsun, eğer bir kadınsanız ve bu açıkça belliyse kesinlikle olmak isteyeceğiniz bir yer değildi. Aylarca denizde kalan umutsuz adamlar güvertelerin altında dar ve sağlıksız koşullarda yaşıyorlardı. Genellikle işlerinin sıkıcılığı ve ucuz alkol dışında vakit geçirecekleri bir şey yoktu. Yasa dışı suçlular olarak genellikle özellikle acımasız koşullarda büyüyen bu denizciler öz denetimleriyle, kadınlara saygılarıyla ya da insanlık onuruyla tanınmazlardı. Buna uygun olarak anne gemiye binerken kendini gizledi. Gerçek kimliğini Calico Jack'ten başka hiç kimse bilmiyordu. Neyse ki o yıllarca kendini erkek gibi göstermede pratik yapmıştı.
Oldukça ikna ediciydi. Kimse sırrını açığa çıkarmadı. Annenin tavırları bunda etkiliydi. Gemiye katıldığında kendisiyle sürekli tartışan bir mürettebat üyesini kalbinden bıçakladığı söylenirdi. Anne, yanında bir kılıç, bol bir tunik ve geniş pantolonlar, kuşağına sıkıştırılmış bir çift tabanca ve uzun saçlarını örten küçük bir şapka ile bir erkek kıyafeti giyerdi. Birçok gemiye çıkma eylemine doğrudan katılarak, mürettebatının geri kalanıyla birlikte elinde tabanca savaşarak, Anne defalarca herhangi bir erkek kadar iyi bir korsan olduğunu kanıtladı. Bu dönemde başka inanılmaz bir kadın olan Mary Reed'le tanıştı. Ama o karşılaşmaya daha sonra değineceğiz. Anne ve sevgilisi Calico Jack, tüm sarhoş maceraları, sıkıcı can sıkıntısı ve haşlanmış kaplumbağa etiyle gerçek bir korsan hayatı yaşadılar. Ama bu uzun sürmeyecekti. Anne hamile kaldığında kadınlığı artık gizlenemezdi. Anne kısa bir süreliğine Jack'ten ayrıldı. Küba adasında bir oğlan çocuğu doğurduktan sonra hemen tekrar gemiye katıldı. Anne geçmişe bakınca yerleşik bir hayat seçmeliydi. Keyifli anlar devam ediyordu. Özellikle de John Rackham ve Anne Bonny'nin denizde yapılan düğün töreniyle evlenmesi. Bu evlilik yasal ya da dini olmasa da kendi istekleriyle gerçekleşmişti. Ancak bin yedi yüz yirmi yılının Ekim ayında mürettebat vali tarafından idam edilmek üzere asılmaya mahkum edildi. Gerçek kimliğini, yani kadın olduğunu açıklayan Anne, karnını savunmak olarak bilinen kasvetli bir uygulama sayesinde idam cezasından geçici olarak kurtulabildi. Bu yasal emsal uyarınca ölüme mahkum edilen ancak hamile olan kadınların cezalandırılmadan önce doğum yapmalarına izin veriliyordu. Anne de aynısını yaptı, hamile olduğunu iddia etti ve hapiste kalmaya devam etti. Annenin sevgilisi Kaptan Calico Jack dahil, mürettebatın geri kalanı on sekiz Kasım'da idam edildi. Jack'i cezasından önce son kez gören Anne'nin adama son sözleri pek nazik değildi. Bir erkek gibi dövüşseydin, bir köpek gibi asılmana gerek kalmazdı. Görünüşe göre yaşananların çoğunu kaptanı ve sevgilisi Calico Jack'e, oğlunun babasına ve gelecekte bir ipin ucunda asılı olacak cesede suçladı. Hapiste ve tamamen yalnız olan Anne'nin geleceği karanlık görünüyor. Ne yazık ki kanıtların izi burada zayıflıyor. Anne'nin idam edilmediğini kesin olarak biliyoruz ama gerçekten bildiğimiz tek şey bu. Hapis hayatından sağ çıktı mı? Başka bir çocuğu oldu mu? Diğer oğluyla tekrar bir araya geldi mi? Eski kocası ya da babası? Bunların hepsi bir sır olarak kalıyor. Belki de anne adını değiştirip denizlerde korsan olarak yaşamını sürdürdü, kılık değiştirse de asla saklanmadı. Belki de anne sonunda dünyanın bir köşesinde yerleşip kendine huzurlu bir hayat kurarak huzuru buldu.
Belki de bir hapishane hücresinde yalnız ve korkarak öldü. Gerçekten olağanüstü bir insana sıradan bir son. Ve şimdi başka bir olağanüstü kadının Mary Read'in hayatına bakıyoruz. Dikkat çekecek ilginç bir şey, Mary ve Anne'in hayatlarının defalarca inanılmaz benzerlikler göstermesidir. Burada şu soru doğuyor: bu tesadüflere hayran mı olmalıyız, yoksa korsanların efsanevi tarihi hakkındaki kaynağın doğruluğunu mu sorgulamalıyız? Her halükarda bu iki kadının paralel ve iç içe geçmiş kaderleri kesinlikle tarihin en büyük hikayelerinden biridir. Anne gibi Mary de gayrimeşru bir çocuktu. Bir erkek çocuk babası denizde ölmeden hemen önce annesinin ilk çocuğu olarak doğdu. Bu durum Mary'nin annesi olacak kadını ve bir oğlunu dünyada yalnız bıraktı. Ancak dul kadına kayınvalidesinin gönderdiği parayla yardım edildi. Bu para çocuğun yetişkinliğine kadar destek için gönderildi. Ancak para yetersiz kaldı çünkü çocuk hayatını kaybetti. Bu arada Meryem'in annesi tekrar hamile kalıp Meryem'i doğurdu. Meryem'in annesi kayınvalidesine oğlunun ölümünü bildirmek yerine Meryem'i oğlu gibi göstermeye karar verdi. Onu erkek gibi giydirdi ve ölen üvey ağabeyinin adına cevap vermesini öğretti. Bu bir süre işe yaradı. Ancak sonunda kayınvalide Meryem'in annesinin aldatmacasını fark etti ve bu duruma son verdi. Artık Meryem ve annesi çaresiz kalmıştı. Hayatta kalabilmek için Meryem'in annesi ona öğrettiği becerilerden yararlanmaya karar verdi ve kızına genellikle erkeklere ayrılan işler buldu. Önce ayak hizmetçisi, ardından da bir İngiliz savaş gemisinde barutçu olarak çalışmasını sağladı. Henüz on üç yaşında olan Meryem, bu işte İngiliz savaş gemilerinde barut torbalarını taşıyor, topların ateşlenmeye devam etmesi için hayatını ve sağlığını riske atıyordu. İngiliz kanalında konuşlandırılan Meryem, İngilizler arasında Fransızlara karşı savaştı. Daha sonra Meryem, İngiliz ordusuna katıldı. Meryem, alçak ülkelere taşındıktan sonra müttefik Hollandalı askerlerle Fransızlara karşı dokuz yıl savaşları veya İspanya Veraset Savaşı'nda savaştı. Buradaki kanıtlar belirsiz. Meryem, günümüz Belçika ve Hollanda'nın kanallarla oyulmuş ve yel değirmenleriyle dolu düzlüklerinde ilerleyen büyük kırmızı İngiliz asker kolonlarına katıldı. Dönemlerinin en büyük savaşları olan dokuz Yıl Savaşı ve İspanya Veraset Savaşı, kapsam olarak Napolyon Savaşlarına veya yirminci yüzyılın savaşlarına benzerdi. Devasa ordular ve büyük çaplı muharebeler vardı. Meryem'in Güneş Kralı on dört Louis'nin kuvvetlerine karşı doğrudan çatışmaya girip girmediği kesin olarak bilinmiyor.
Ancak sadece piyadede değil, seçkin süvarilerde de görev yaptığı için Meryem'in deneyimli ve etkili bir asker olması muhtemeldir. Meryem orduda görev yaparken aşık oldu. Bir asker, Flaman bir adam onun dikkatini çekti. Birliği savaşa giderken Meryem ayrılmak yerine gönüllü olup gitmek istedi. O dönemde olduğu gibi aynı çadırı paylaşan ikisine Meryem burada sırrını açıkladı. O sıradan bir asker değildi, kılık değiştirmiş bir kadındı. Zavallı herif büyük ikramiyeyi kazanmış gibi hissetmiş olmalı. Meryem adamdan nasıl bir tepki bekliyordu acaba? Korsanların tarihine göre haberi duyan adam, alıntı yapacak olursak pek de nazik davranmadan sadece arzularını tatmin etmeyi düşündü. Gerçek bir centilmen olarak adam Meryem'i metresi olarak yanına almayı teklif etti. Ama çekingen bir kadın olan ve daha fazlasını arayan Meryem bekledi, adamı kendine aşık etti ve onunla evlendi. İkisi de ordudan ayrıldı, askeri komisyonlarını ve hediyelerini kullanarak Hollanda'da Breda Kalesi'nin çok yakınında Üç Atnalı adında bir han satın aldılar. İlginçtir ki Meryem'in kocası ne yazık ki vefat etti ve bu da onun hanı satıp hayatına devam etmesine neden oldu. Ancak hanın adı hala yaşıyor. Breda'daki bir bira fabrikası hala aynı isimle bira satıyor. Meryem, savaşın sonuna dek İngiliz ve Hollanda kuvvetleriyle savaştı. Savaş sonrası terfi şansı az olduğu için başka bir yerde şansını denemek üzere Batı Hint adalarına giden bir gemiye bindi. Bir daha asla geri dönmeyecekti. Kaderini ararken yeni dünyaya yol alan Meryem'in gemisi tesadüfen Calico Jack'in kaptanı olduğu başka bir gemi tarafından ele geçirildi. Meryem'in de bir İngiliz olduğuna inanan korsanlar onu aralarına katılması için cesaretlendirdiler. Meryem teklifi kabul etti ve diğer korsanlardan daha iyi olduğunu kanıtladı. Meryem kısa sürede acımasız ve saldırgan biri olarak ün kazandı. Meryem, baskına hazır, sık sık küfredip lanet okuyan, bol giysiler ve sert tavırlarıyla korkutucu bir figür çiziyordu. Meryem'in gerçek kimliğini kimse öğrenemedi. Tabii ki Meryem gemiye katıldığında orada görev yapan Anne Bonney dışında kimse onun gerçek kimliğini bilmiyordu. Karşılaşmanın nasıl geçtiği farklı anlatılıyor. Bir anlatıma göre Anne gemiye yeni katılan bu yakışıklı askeri baştan çıkarmaya çalıştı, Mary'nin aslında bir kadın olduğunu bilmeden. Anne kadın kılığına girip gerçek kimliğini ortaya çıkardı. Mary ya Anne'in yakınlaşmalarını engellemek için ya da onları kabul etme sürecinde kendisinin de bir kadın olduğunu ortaya çıkardı. Bu karşılaşmanın yakın bir dostluğa mı yoksa tutkulu bir ilişkiye mi yol açtığı hangi anlatıma inandığınıza bağlıdır. Her halükarda ikisi sırdaş oldular, birbirlerinin sırlarını paylaştılar ve suç ortağı oldular. Dünyadan suçluluklarıyla, tayfalarından ise kadınlıklarıyla saklandılar.
Başta Calico Jack Anne'in Mary ile ilişkisini kıskanıyordu. Bir gün onun kamarasına dalıp boğazını kesmeyi amaçladı. Mary doğrulup bluzunu açtı ve tıpkı Anne gibi onun da bir kadın olduğunu ona gösterdi. Bunun üzerine Rackham Mary'nin sırrını mürettebattan gizlemeye razı oldu ve ona eşit biri olarak davranmaya devam etti. Mary bir erkek mürettebat üyesiyle sevgili olunca Rackham biraz sakinleşti. Savaşlar sırasında Anne ve Mary yan yana savaşıyorlardı. Bol ceketler, uzun pantolonlar giyiyor, başlarına mendil bağlıyorlardı ve her iki ellerinde hem pala hem de tabanca taşıyorlardı. Bir kurbanın ifadesine göre gemide çok aktiflerdi ve her şeyi yapmaya hazırdılar. bin yedi yüz yirmi yılının yazı ve erken sonbaharı Jack'in tayfası için özellikle kazançlı geçti. Eylül'de Harbor Adası yakınında yedi balıkçı teknesi ve iki küçük yelkenli ele geçirdiler. Birkaç hafta sonra Anne ve Mary bir şunere baskın düzenledi. Gemiye çıkarken mürettebata ateş edip ganimet toplarken küfrediyorlardı. Takım, elli rulo tütün ve dokuz çuval yeni bahar. Tutsaklarını iki gün boyunca tuttular, sonra serbest bıraktılar. Ama Anne'in hikayesinden de bildiğiniz gibi bin yedi yüz yirmi yazının sonu Calico Jack ve tayfası için talihin değişeceği anlamına geliyordu. Peki o kader gecesi yirmi iki Ekim'de ne oldu? Anne ve Mary güvertedeydi ve yanlarına gizemli bir teknenin sessizce yanaştığını fark ettiler. Bunun onları yakalamak için gönderilen valinin gemilerinden biri olduğunu fark ettiler. Mürettebat arkadaşlarına yanlarında durmaları için bağırdılar. Birkaçı Calico Jack de dahil olmak üzere onlara katıldı ancak birçoğu gece boyunca içki içmekten bayılmıştı. Sandalın kaptanı Jonathan Barnett korsanlara teslim olmalarını emretti ancak Calico Jack döner topunu ateşlemeye başladı. Barnett ardından saldırdı ve ateş yağmuru gemiyi etkisiz hale getirdi. Güvertedeki birkaç adamı ise korkudan ambarın içine kaçırdı. Umutsuzca sayıca az olan Jack teslim olma işareti verdi ve merhamet diledi. Ama Anne ve Mary teslim olmayı reddetti. Güvertede kalıp valinin adamlarına karşı tek başlarına tabanca ve palayla direndiler. Efsaneye göre Mary o kadar tiksinmişti ki savaşmayı bırakıp ambarın girişinden aşağıya bakarak bağırdı. Aranızda bir erkek varsa yukarı çıkıp olman gereken adam gibi dövüşürsün. Tek bir yoldaşı bile cevap vermeyince ambara bir el ateş etti ve onlardan birini öldürdü. Anne, Mary ve Calico Jack'in mürettebatının geri kalanı sonunda etkisiz hale getirilip esir alındı, idam sehpasına götürüldüler. Mary de Anne gibi hamile olduğu için idam edilmekten kurtuldu. Ama Anne'nin aksine Mary'e ne olduğunu biliyoruz. Ne yazık ki bu mutlu bir hikaye değil. Jamaika'nın Spanish Town kasabasındaki nemli ve sağlıksız hapishanelere kapatılan hamile Mary büyük acılar çekti ve şiddetli bir ateşin ardından hayatını kaybetti.
Cenazesi yirmi sekiz Nisan bin yedi yüz yirmi bir tarihinde Saint Catherine Kilisesi'nin kayıtlarında yer almaktadır. Çocuğuna dair hiçbir kayıt bulunmamaktadır. Bu da muhtemelen hamileyken öldüğü anlamına gelmektedir. Ve böylece Mary Read'in hayat hikayesi sona eriyor. Anne Bonney gibi mucizevi zorlukların üstesinden gelen bir kadın olan Mary, erkeklerin egemen olduğu ve kadınları dışarıda tutmak için kurallar ve normlarla dolu bir yaşam alanına girdi. Hem Mary hem de Anne gerçekten özgün hayatlar yaşadılar. Sadece kendi hedeflerinin peşinden gitmekle kalmayıp istedikleri gibi davranabilecekleri bir alan yarattılar. Bu kendi başına yeterince mucizevi bir şey. Her birinin kendini Karayipler'de hazine, macera ve bir sonraki partnerini arayan, pala sallayan, tabanca ateşleyen, kılık değiştiren bir korsan olarak bulmuş olması. Bu gerçekten inanılmaz ve bu, bu kadınların hikayelerinin günümüze kadar yankı bulmasının sebebi. Suç dolu bir hayat genellikle gözdağı, işkence ve aldatmaya dayandığında bazen hayran kalınacak bir şey yok gibi görünüyor. Korsanlar her şeyden önce suçluydu ve özellikle de acımasız suçlulardı. Ama Anne Bonney ve Mary Read'in hikayelerinde korsan hayatının diğer yüzünü de görüyoruz. Cesur insanlar acı ve ayrımcılıkla dolu hayatlardan kaçmak için her şeyi riske atmaya istekli, kendi kaderleri üzerinde kontrol sahibi olan ve özgürlüğe ulaşmaya çalışan kişilerdi. Bu özgürlük başkalarının pahasına olsa bile. Yoksulluk ve istikrarsızlıkla büyüyen Anne Bonney ve Mary Read, beklentilere karşı çıkıp sessiz yoksulluk ve aşağılanmayı reddettiler. Bunun yerine hırsızlık, servet ve şöhret dolu bir yaşamı seçtiler. on sekizinci yüzyılda korsanları ya da kadınları klişe şekilde düşündüğümüzde, cesaretleri ve gözü pek doğaları sayesinde tarihin en büyük hikayelerinden birine imza atan ve kendilerine tarihte kalıcı bir yer edinen bu olağanüstü kadınları hatırlamakta fayda var. Ve işte yelkenli gemilerin altın çağının en ölümcül ve en ünlü iki kadın korsanı karşınızda. Düşüncelerinizi aşağıya yazmayı ve kanalı desteklemek için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.